Merhaba arkadaşlar, Tutkulu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün meyve jöleli pasta tarifim var. Keki için gerekli olan malzemeler: iki adet yumurta, birer çay bardağı toz şeker, süt ve sıvı yağ, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve iki çay bardağı un. Yumurtalarla toz şekeri mikserle iyice çırpıyoruz. Ardından süt, sıvı yağ ve vanilyayı ekliyoruz. Kakao, un ve kabartma tozunu eleyerek ilave edip tekrar çırpıyoruz. Son olarak spatula ile güzelce karıştırıyoruz. Hamuru yağlanmış kelepçeli kek kalıbına yayıyoruz ve önceden ısıtılmış fırında yüz altmış derecede yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişiriyoruz. Kek pişerken sosunu hazırlıyoruz. Sosu için gerekli olan malzemeler: bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı granül kahve ve bir tatlı kaşığı toz şeker. Sütü hafif ısıtıp içine kahve ve şekeri ekliyoruz. Ve karıştırıp soğumaya bırakıyoruz. Pişen keki fırından alıyoruz ve üzerine hazırladığımız kahveli sostan gezdiriyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Kreması için gerekli olan malzemeler: bir paket vanilyalı pasta kreması ve bir buçuk su bardağı süt. Pasta kreması ve sütü kıvamı koyulaşana kadar mikserle çırpıyoruz.
Ardından soğuyan kekin üzerine sürüyoruz ve buzdolabına kaldırıyoruz. Üzerinin jölesi için iki paket meyveli sos ve bir buçuk su bardağı su. Su ve jöleyi küçük bir sos tavasına alıp pişiriyoruz. Ve jöle ılındıktan sonra pastanın üzerine döküyoruz ve bir gece buzdolabında dinlendiriyoruz. Pasta bir gece buzdolabında dinlendi. Şimdi dilimleri kesip servis ediyoruz. Meyve jöleli pastamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.